Narsist bir aile, anne babanın ihtiyaçları ve istekleri etrafında döner. Her şey dış görünüşle ilgilidir. Dış dünyadan hayranlık ve onay beklerler. Mükemmel bir imaj sergilemek için çok çalışırlar. Kapalı kapılar ardında ise bambaşka bir hikaye yaşanır. Ailenin duyguları, narsist ebeveynin ruh hali ve kaprislerine göre şekillenir. Çocuklar genellikle bu görüntüyü korumak için birer piyon olarak kullanılır. Dışarıya yansıtılan bu mükemmellik görüntüsü aslında zehirli bir gerçekliği gizler. Çocukların ihtiyaçları ve duyguları göz ardı edilir. Bireysellikleri bastırılır. Kendi duygularından önce narsist ebeveynin duygularını öne koymayı öğrenirler. Çocuklara genellikle belirli roller verilir ve her biri narsist ebeveynin ihtiyaçlarını farklı şekillerde karşılar.
Narsist aile sistemi içinde çocuklar için belirli roller ortaya çıkar ve bu roller kimliklerini ve geleceklerini derinden etkiler. İki belirgin rol vardır: Altın çocuk ve günah keçisi. Her birinin farklı deneyimleri ve beklentileri vardır. Altın çocuk genellikle narsist ebeveyn tarafından kayırılır ve idealize edilir, ilgi ve hayranlığın merkezi haline gelir. Sanki hiçbir şey yanlış yapamazlar ve ebeveynin başarısının ve özdeğerinin bir yansıması olarak bir kupa gibi gösterilirler. Bu çocuk genellikle çoğu zaman hak edilmemiş ve orantısız övgü ve ilgiyle yıkanır. Bu da çarpık bir benlik duygusu yaratır. Tam tersine, günah keçisi genellikle değersizleştirilir ve eleştirilir. Ailenin olumsuz duygularının yükünü taşır. Ailenin sorunları ve eksikliklerinden sorumlu tutulurlar ve yersiz öfke ve hayal kırıklığının hedefi olurlar. Günah keçisi, narsist ebeveynin hayal kırıklıkları ve güvensizliklerinin çıkış noktası haline gelir ve genellikle sert muameleye maruz kalır. Genellikle sözlü tacize, ihmale ve hatta fiziksel tacize maruz kalırlar. Bu da derin duygusal yaralara yol açar. Günah keçisi, ailenin işlev bozukluğunun yükünü taşır ve haksız beklentilerin ve suçlamaların ağırlığı altında ezilir.
Narsist ebeveynler manipülasyon ustasıdır. Çocukları üzerinde kontrol sağlamak ve özenle oluşturulmuş imajlarını korumak için çeşitli taktikler kullanırlar. Suçluluk duygusu aşılamak yaygın bir taktiktir. Çocuklar ebeveynin mutluluğundan ve refahından sorumlu hissettirilir. Sevgi genellikle koşulludur. Çocuklar yalnızca ebeveynin beklentilerini karşıladıklarında sevgi ve onay görürler. Bir diğer güçlü araç ise karşılaştırmadır. Narsist ebeveyn çocuklarını başkalarıyla karşılaştırabilir, algılanan kusurları ve eksiklikleri vurgulayabilir. Bu sürekli karşılaştırma çocuklarda yetersizlik ve güvensizlik duygusu yaratır. Bu manipülasyonlar çocukları dengesiz tutmaya, bağımlılığı ve itaati beslemeye hizmet eder.
Gaslighting, narsist ebeveynler tarafından kullanılan özellikle sinsi bir manipülasyon biçimidir. Çocuğun kendi algılarından ve akıl sağlığından şüphe duyması için gerçekliği çarpıtmayı veya inkar etmeyi içerir. Ebeveyn, meydana gelen olayları inkar edebilir, farklı bir olay versiyonunda ısrar edebilir veya çocuğun duygularını ve deneyimlerini önemsizleştirebilir. Bu, çocuğun benlik duygusu için inanılmaz derecede yıkıcı olabilir. Günah keçisi genellikle gaslighting'in bir numaralı hedefidir. Duyguları geçersiz kılınır. Deneyimleri inkar edilir. Gerçekliğinin sürekli olarak baltalanması kaygıya, öz şüpheye ve kendi yargısına güvenmekte zorlanmaya yol açabilir. Gaslighting, narsist ebeveynin aile dinamiği içindeki güç ve kontrol konumunu koruması için bir yoldur.
5. Bölüm, Altın Çocuğun İkilemi, Huzursuz Övgü. Altın çocuk kolay yaşıyor gibi görünse de, deneyimleri pastoral olmaktan çok uzaktır. Övgü ve hayranlığın yüzeyinin altında, muazzam bir baskı ve gizli mücadeleler dünyası yatmaktadır. Mükemmel imajlarını korumak ve ebeveynlerinin gerçekçi olmayan beklentilerini karşılamak için sürekli baskı altındadırlar. Her eylem, her başarı incelenir ve hata veya kişisel gelişim için çok az yer bırakır. Sürekli onay ihtiyacı yorucu olabilir. Acımasız mükemmellik arayışı, enerjilerini ve ruhlarını tüketir ve başarılarında neşe bulmayı zorlaştırır. Ebeveyni hayal kırıklığına uğratma korkusu felç edici olabilir. Bu korku genellikle günlük yaşamlarına gölge düşürür ve kaygı ve stresin sürekli birer yol arkadaşı olduğu bir ortam yaratır. Altın çocuk, övgülere rağmen bir boşluk duygusuyla mücadele edebilir. Aldıkları övgü boş geliyor çünkü gerçek benliklerinden ziyade performanslarına bağlı. Kendi değerlerini sorgulayabilir ve gerçek bir benlik duygusu geliştirmekte zorlanabilirler. Sürekli dış onay, içsel değerlerini anlamalarını zorlaştırır. Genellikle kendi kimliklerini geliştirme ve kendi tutkularının peşinden gitme fırsatından mahrum bırakılırlar. İlgi alanları ve arzuları, ebeveynin hayallerini gerçekleştirme ihtiyacının gölgesinde kalır. Başarıları kendilerine ait değildir, narsist ebeveynin uzantıları olarak görülürler. Bu dinamik, kişisel başarıyla gelmesi gereken neşe ve gururu onlardan çalar ve onları kopuk ve tatmin olmamış hisseder.
6. Bölüm, Derin Yara İzleri, Narsist ebeveynliğin uzun vadeli etkileri. Narsist bir aile ortamında büyümek, çocuklar üzerinde derin ve uzun süreli etkilere sahip olabilir. Düşük özgüven, öz şüphe ve öz değer eksikliğiyle mücadele edebilirler. Reddedilme korkusu veya çocukluklarının tanıdık modellerini yeniden yaratma eğilimi nedeniyle sağlıklı ilişkiler kurmakta zorlanabilirler. Birçoğu kaygı, depresyon ve diğer ruh sağlığı sorunlarıyla mücadele eder. İnsanları memnun etme davranışlarında bulunabilir, sürekli başkalarından onay arayabilirler. Güven sorunları yaygındır, sınır koyma zorluğu da öyle. Narsist ebeveynliğin duygusal yaraları çok derinlere inebilir ve yaşamlarının çeşitli yönlerini etkileyebilir.
7. Bölüm Run ve Vekaleten Munchausen Sendromu Gerçeği. 2020 yapımı psikolojik gerilim filmi Run, narsist ailelerde kullanılan aşırı kontrol taktiklerine ürkütücü bir bakış sunuyor. Aneesh Chaganty'nin yönettiği filmde baskıcı anne rolünde Sarah Paulson ve kızı Chloe rolünde Kiera Allen oynuyor. Film, bağımlı bir bakıcı rolünü sürdürmek için kızında hastalığa neden olan bir anneye odaklanıyor. Hem rahatsız edici hem de karmaşık olan bu ilişki, annenin uyguladığı psikolojik manipülasyonu ve fiziksel kontrolü gözler önüne seriyor. Bu dinamik, genellikle bir ebeveyn olan bir bakıcının ilgi ve sempati kazanmak için bir çocuğun hastalığını uydurduğu veya abarttığı nadir bir istismar biçimi olan vekaleten Munchausen sendromunu yansıtıyor. Sendrom, abartılı hikayeleriyle tanınan 18. Yüzyıl Alman subayı Baron Munchausen'in adını almıştır. Run kurgusal bir anlatı olsa da bazı bireylerin kontrolü sürdürmek ve narsistik ihtiyaçlarını karşılamak için ne kadar ileri gidebileceklerini gözler önüne seriyor. Film, görünüşte şefkatli ilişkilerde istismar potansiyelinin sert bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Vekaleten Munchausen sendromu, mağdur için yıkıcı fiziksel ve psikolojik sonuçlar doğurabilen ciddi bir istismar biçimidir. Mağdurlar genellikle uzun süreli sağlık sorunları ve duygusal travma yaşarlar. Bu da tıp uzmanlarının ve bakıcıların dikkatli olmasını ve belirtilerin farkında olmasını çok önemli hale getirir.
8. bölüm, Zehirli bir miras, gelecek nesillere dalga etkisi. Narsist bir ailenin zehirli dinamikleri sadece yakın aileyi değil, gelecek nesilleri de etkileyen geniş kapsamlı sonuçlara yol açabilir. Manipülasyon, kontrol ve duygusal istismar kalıpları bir nesilden diğerine aktarılabilir. Bu ortamlarda büyüyen çocuklar farkında olmadan bu kalıpları kendi ilişkilerinde ve ailelerinde tekrarlayabilirler. İşlev bozukluğu döngüsünden kurtulmak için mücadele edebilirler. Bilinçli çaba ve iyileşme olmadan narsistik istismarın mirası gelecek nesiller üzerinde bir gölge düşürmeye devam edebilir. Bu döngüyü kırmak, farkındalık, anlayış ve daha sağlıklı ilişki kalıpları yaratmaya bağlılık gerektirir.
9. Bölüm, Yaşlanan Narsist, Kayıp ve Yalıtımla Yüzleşmek. Narsist ebeveynler yaşlandıkça genellikle sert bir gerçekle yüzleşirler. Özenle hazırladıkları cepheleri parçalanmaya başlayabilir. Artık yetişkin olan çocukları onlardan uzaklaşabilir. Hayranlığa ve ilgiye alışmış narsist ebeveyn kendini giderek daha fazla yalnızlaşmış bulabilir. Bu kontrol ve etki kaybı onlar için derinden rahatsız edici olabilir. Yaşlanmanın gerçekleriyle başa çıkmakta zorlanabilir ve narsistik savunmalarına daha da sıkı sıkıya sarılabilirler. Bununla birlikte bu dönem nadir de olsa düşünme ve değişme için bir fırsat da olabilir. Davranışlarıyla yüzleşmeye ve eylemlerinin sorumluluğunu üstlenmeye isteklilerse, iyileşme ve uzlaşma mümkün olabilir.
10. Bölüm: Kurtuluş, İyileşme ve Umut Yolculuğu. Narsist bir aile dinamiğinin pençesinden kurtulmak uzun ve acı verici bir süreç olabilir. Cesaret, öz farkındalık ve derinlere yerleşmiş kalıplarla yüzleşme isteği gerektirir. Sınır koymak çok önemlidir. Bu, iletişimi sınırlamayı, zehirli dinamiklere girmeyi reddetmeyi ve kendi duygusal refahınızı önceliklendirmeyi içerebilir. Terapiye başlamak inanılmaz derecede faydalı olabilir. Bir terapist, geçmişin yaralarından kurtulmak için destek, rehberlik ve araçlar sağlayabilir. Unutmayın, iyileşme mümkündür. Yalnız değilsin. Manipülasyonsuz, kontrolsüz ve istismarsız bir yaşam sürmeyi hak ediyorsun. Hayatınızı geri kazanmak ve daha parlak bir geleceği kucaklamak için ilk adımı atın. Daha fazlası için abone olun, beğenin, yorum yapın ve paylaşın.